Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Wily'nin kalesine doğru tırmanıyor olacağız. Ee, öncelikle şöyle bir durum değerlendirmesi yapalım. Bakalım ne durumdayız. Güzel E-Tank'le başladık. Şuradaki E-Tank'i de alalım. Ee, şöyle baktığımız zaman üç tane E-Tank'imiz, bir tane Master E-Tank'imiz, şey Master Tank'imiz var. Master E-Tank'i lafa bak. Ee, beş tane de canımız var. Gyro Attack'imi fulllemem lazım. Beat'i fulllemem lazım. Diğerleri zaten full. Hani Robot Master'larda çok rahat edeceğim kesin. Ama e, şey konusunda sıkıntı var. E, Gyro Attack fulllemem lazım yoksa Crystal Man'de e, şey yaparım. Sıkıntıya düşerim. Aa, aslında dur bir dakika. Şunu birazcık hile kullanacağız ama fulllememiz gerekiyor çünkü yani. Hemen yine Gyro Attack'i alıyorum. Şöyle. Zaten neye çarptırdım ben onu? Şununla da Beat'i fullleyebiliriz. Canımız da full. Çok güzel gidiyoruz şu anda. Eğer böyle gitmeye devam edersek mutlu olacağım. Sadece tek sıkıntım beş canımın olması. Çünkü buradaki bosslar birazcık sinir bozucu. Ve e, bosslarda birazcık fazla can gerekiyor. Birkaç tane can bulabilirsem çok iyi olacak. Aslında burası sıkıntılı bir yer gibi duruyor. Hemen jet'i alalım. Mega Buster'a dönebiliriz. Elimden geldiğince special özellikleri kullanmamaya çalışacağım yani. Mega Buster haricinde diğerleri kullanmaya çalışacağım. Wave'i fullleyelim.
Burada şu taramalı şekilde kullanmak daha mantıklı. Kısa yerde çünkü charge'layıp charge'layıp duruyoruz. Şurada belki bir iki can çıkartmaya çalışabiliriz. Neyi fullleyebilirim? Beat'i fullleyebiliriz şu şekilde. Birazcık grindleyeceğim burada. Çünkü beş can çok az. Bunlardan da can çıkma şansı var diye biliyorum. Bayağı çıktı lan bunlardan. Şu an fullüm. Hadi ya, bir tane can yok mu? Bir tane can çıksa gideceğim. Çıkmıyor. İnatla çıkmamaya devam ediyor. Normal can çıktı. Bütün her şeyi fullleyebileceğim şeyler çıktı ama normal can çıkmıyor. Hasar da yememeye çalışıyorum inatla. Evet, yedik. Sonunda bir tane vurmayı becerdi yani. Ya niye yarım blok ya? Niye yarım ya? Evet, boss'a doğru gitmeye becerebildik en azından. Evet, bu birazcık dertli bir boss arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iki tane vuruş yapıyorsunuz. Ee, ve üstten şöyle yukarıdan şeyler geliyor. Hani yardımcıları geliyor. Ve onlar da size hasar vermeye devam ediyorlar. O yüzden tam böyle yere giderken onlar e, şeyleri tetiklemeniz lazım. Mesela atacak. Tam şuradayken basıyorsunuz ve diğerleri gelene kadar siz şeyde olmuş oluyorsunuz zaten. Üstte olmuş oluyorsunuz.
Yapma be. Ve bu şekilde bitiriyoruz. Çok hani aslında birazcık komplike bir boss ama birazcık alışınca eliniz rahat rahat kesebiliyorsunuz. Buranın bossları da gidiş yönleri de birazcık can sıkıcı, öyle söyleyeyim. Sizi uğraştırıyor yani. Neyse, beş canımız var şu anda. O beş canı çok iyi kullanmam gerekiyor. Yani nasıl diyeyim, canımı fullleyecek yerlerde e, fullememem gereken yerlerde item kullanmamam lazım. Önce hani en azından full'e yakın bir canına devam edip ondan sonrasında yani parmağımın ucuna değdiği için şurası çok saçma sapan bir yer ya. Cidden ne yapayım, jet mi kullanayım orada geçmek için? Yok abi, ben buradan artık bu şekilde geçeceğim yani. Hah. Şükürler olsun. Şimdi burada jet kullanabiliyoruz mu? Ona bir bakacağım. Evet, kullanabiliyormuşuz. Tamam, bir dakika, çok saçma bir jet kullanışı oldu. Şuradan bir tamamen inelim. Tamam, buradan sonrasında Mega Buster'a gidebilirmişiz. Tamam yeter. Buradan <laughs> bu şekilde gidelim. Birazcık charge'dayım.
Jet'i fullleyelim, belki jet işimize yarayabilir. Çok temizdi bu arada ya. Tek charge shot'la hepsini beraber indirmek. Aslında buradan yine bir kasmaya mı uğraşsak? Çünkü çok fazla canımız gitti ya. Ah. Kendimizi öldüreceğiz ha. Neyse artık kestim ya. Yapacak bir şey yok. Hop. Eyvah eyvah. Tamam, burada öleceğimiz belli oldu. Bir tane de canını burada kaybedeceğiz. Dört canımız var. Yani çok saçma sapan iğrenç bir boss zaten bu. Hiç sevmiyorum. Ee, burada Gyro Attack kullanmamız gerekiyor diye hatırlıyorum ama ben... Hadi bakayım Gyro Attack kullanalım ya. Çok fazla vuruyor ya. Saçma bir hasarı var bu boss'un. Sevmiyorum. Ve sadece yandaki kapıların açıkken vurabilmemiz çok e, sinir bozucu, daha da sinir bozucu yapıyor.
Evet. Bir şekilde bayağı zorlanarak yendik ama bir şekilde yendik abi. Gyro Attack'imizin şeyi çok az. Ee, canı çok az. Direkt Master kullanabiliriz. Ee, ki bütün her şeyimizi fullüyor. Çünkü şimdi Robot Master'lara geçiş yapacağız. Her şeyimizi fullüyor ve oradan sonra pek zaten bir şeye ihtiyacımız kalmıyor ama bakacağız bakın duruma göre. Hani adamın canı iki üç tane Mega Master'la vuracağım bir e, hasara ölecekse hiç uğraşmama değmez yani. Chargeman. Chargeman'da ben bu sefer şey kullanacağım. Mega Buster'ı kullanacağım. Tamam, bir hasar yemek o kadar da bir şey değil bizim için. Aldık ve geçtik. Birçok boss'u artık Me- Mega Master'la öldürebilecek kıvamdayım. Onu, onu söyleyeyim. Deyip Napalm Man'den bir ton dayak yedim ama. Napalm Man'i Crystal Man'le yenildik değil mi ya? Unuttum bak ben onu. Dur seçeyim bari. Bayağı canım gitti ya durduk yere. Starman falan varsa buralarda bir yerlerde hemen şey yapmamız lazım. Ona girmemiz lazım. Harika. Hayır, T kullanalım bakalım şimdi. Tamam, çok güzel. Gyroman'ın ete şey saldırısı çok fazla ee, yetti yani bize. Kim bu? Starman. Çok güzel. Yine canımızı fullleyebilecek bir boss.
Bu arada şanslıysanız da eğer mesela çok yüksekteyse Starman ve siz de çok hızlı bir şekilde vurabilirseniz şu şekilde bir tane daha yedirttirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Yerdeyse olmuyor ama o iş. Canım full'e yakın gidiyorum. Şimdi Stone Man. Ve gördüğünüz gibi sadece Mega Buster'la oynuyorum neredeyse. Bir tek şey. Ee, neydi onun ismi? Crystal Man'ı yaptım. O da çok şey ya. Can sıkıcı. Devam edelim bakalım. Kim geldi? Waveman. Waveman'i kesinlikle e, charge neydi? Charge attack miydi? Yani charge kick'miş. Bununla kesinlikle bunu yenmemiz lazım. Çünkü çok sinir bozucu boss. Bu attığı şeylerden, sulardan şey geçmiyor maalesef ki. Herhangi bir saldırı geçmiyor. Kim bu? Gravity Man. Bu da Buster'la çok rahat bir şekilde yenebiliriz. Bu seferki birazcık zorluyor mu ne? Oh. İnan, ya inanmıyorum şu an. Gravity Man'e yenildiğime inanamıyorum sadece. Sıfırdan hepsini yenmem gerek yok değil mi? Güzel. Kaç canım var peki? İki canım var. Ya normalde yani çok rahat bir şekilde indirdim boss'u, ilk defa yenildim yani bu şekilde. Şey ama şansıma da bütün şeyleri tutturdu ya. Şu attığı saldırılarını tutturdu. Baksana.
Güzel. Bu seferkini şey yaptık. Buradaki daha mı zor acaba diye düşünüyorum da. En sonunda Gyroman kaldı. Gyroman'ı da Gravity Hold'la şöyle bam güm. Bu elemanın pattern'ı çok kötü ya. Yani çok belli ediyor her şey. Evet. Şu andakinde ise çok e, enteresan bir şeyle yeneceğiz. Pardon, bu değildi. Diğeriydi o. Hop. Bunu yine Buster'la yeniyoruz arkadaşlar. Şurada durmak çok şey çünkü hani e, iyi. Neden? Çünkü hani nerede duracağını birazcık anlıyorsunuz. Aa, kaçırdım. Harika. Ben birazcık şanssızım galiba. Video çekerken ben birazcık şanssızım. Hı, şöyle olması lazım. Bundan bahsettim işte. Eğer şöyle uçta durursanız bazen şu tarafa doğru da gidip vurabiliyorsunuz. Çok güzel yemleniyor Wily burada. Oraya yine gidebilirdik ama. Bir ya da iki vuruşu daha kaldı. Lan! <laughs> Hayır ya. Ya da vursun birazcık da. Tamam. Abi o kadar güzel failladık ki yani.
Evet, geldik son boss arkadaşlar. Son boss birazcık enteresan. Neyse ben bunu geçeceğim direkt bu şekilde. Dalga geçer gibi şunlardan yollamayı kessem mi acaba ya? Yeter ya. Kaya kaya geçeceğim artık. Kaç canım var? Bir canım var. Eyvah eyvah. Hemen iyi tenke kullanıyorum. Dört tane var çünkü hiçbir tanesini kullanmamışız. Evet, bunu da bu şekilde yeneceğiz arkadaşlar. Ve ikinci şey de var bunun. Şekli de var gördüğünüz gibi. Bunda ise beat'i kullanacağız. Basıyorsunuz beat'e. Sadece şimdi dodge'layacağız. Bir dodge'lamalık hani pek bir olayı da yok, öyle söyleyeyim. Ben yine bir e-tank kullanayım. <laughs> Ölmeyelim abi durduk yere. Ha şimdi şu şekilde beat'i gösterip şey adamı nerede olduğunu gösterebiliyorsunuz bu şekilde. Gitmeden önce şöyle zıplayarak yolluyorsunuz. Nerede çıkacağını gösteriyor, daha rahat dodge'lanıyor. Güzel, iki tane vurduk durduk. Bir kere daha abi. Evet, şeyin beat'in canı kalmadı, ben de şöyle yapacağım. Nerede o? Monster'ı kullanacağım zaten, son boss yani. Kullanmayalım mı? Bu şekilde beat'i alıyorum tekrardan. Böylelikle de yenmiş oluyoruz. Şimdi arkama yaslanıp bitiş sahnesini izleyeceğim.
Böylelikle altıncı oyuna doğru gidiş, gideceğiz arkadaşlar. altıncı oyunda neler bekliyor bizi bilmiyorum tabii ki de. Ee, altıncı oyunda da umarım rahat bir şekilde bitirebiliriz bunu. Bu arada Mega Man serisinin şimdiden daha yarısına geldik. Öyle söyleyeyim. Yani on birinci oyuna kadar düşünürsek orijinal Mega Man'in, yani klasik Mega Man'in on birinci oyuna kadar düşünürsek e, şu anda kaç tanesini şey yaptık? altı tanesini bitirdiğimize göre şey altı diyorum, beş tanesini bitirdiğimizde neredeyse yarısını bitirdik işte, beş buçuktan düşünürsek. <laughs> E, geldik diyelim. Az kaldı. E, klasik Mega Man'i bitirdikten sonrasında biliyorsunuz farklı serilere birazcık daha yöneleceğim. Bakalım neler olacak. E, umarım hoşunuza gitmiştir. Bu arada Mega Man beş e, çünkü beni bayağı zorlayan, bayağı canımı sıkan serilerden bir tanesi oldu. E, umarım hoşunuza gitmiştir tekrardan. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.